Kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi cami dersleri 4. dönem nasıl kaydediyoruz arkadaşlar? Bunu göstereceğiz. İlk etapta arkadaşlar DİBBYS sistemimize giriyoruz. Buradan DHYS bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra soldaki cami hizmetleri menüsüne tıklıyoruz arkadaşlar. Tabii ki bunun altında açılan cami dersleri programı en altta. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan sonra karşımıza bir sayfa açılıyor. Buradan yeni kayıt diyeceğiz arkadaşlar. Yeni kayıt. Yeni kayıt diyoruz. Daha sonra önümüze açılan sayfada burada arkadaşlar geçmiş dönemden dersleri getir diyor burada. Buradan kolaylıkla dersleri getirebiliyoruz. Buradan arkadaşlar yandaki ok işaretine tıklıyoruz. En alttaki dönemi seçiyoruz arkadaşlar. En güncel o çünkü. Ve cami derslerine getir diyoruz geçmiş dönemden. Evet, şimdi derslerimiz geldi. Buradan da yeni dönemimizi, dördüncü dönemimizi seçiyoruz arkadaşlar. Kayıt dönemimizi seçiyoruz. Evet. Daha sonra şimdi aşağı doğru geliyoruz arkadaşlar. Burada bakıyoruz derslerimiz geldi mi? Gelmiş olduğunu görüyoruz. Burada arkadaşlar özellikle sabahları Kur'an-ı Kerim ve mealini seçiyoruz. Öğlende Asr-ı Saadet'ten 365 gün dersini seçiyoruz. Bunlar mecbur arkadaşlar. Ve akşamlarda hadis, tefsir, fıkıh gibi dersleri seçiyoruz arkadaşlar. Haftalık izin günümüz hariç. Daha sonra kaydet ve işlemi tamamla butonuna basıyoruz ve cami derslerimizi bu şekilde kaydetmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi kaydet butonuna basıyoruz ve kaydı bitiriyoruz inşallah.